Sevgili dinleyenler merhaba. Bugün KOSAM'ın 2025 Ekim ayı sonu raporuna birlikte göz atacağız. Teknoloji hem en büyük umudumuz hem de belki de en büyük tehdidimiz olabilir mi? Bir yanda hayat kurtarırken diğer yanda nasıl oluyor da yeni çatışmalara zemin hazırlıyor? İşte bu analizde madalyonun bu iki yüzünü de masaya yatıracağız. Analizimizdeki rehberimiz KOSAM, yani Kalkınma Odaklı Stratejik Araştırmalar Merkezi. 2022'de Konya'da faaliyete geçen bu düşünce kuruluşu aslında hem şehrimiz, hem bölgemiz, hem de ülkemiz için çalışarak kaliteli verilerle sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlamayı hedefliyor. Biz de bugün onların analizleri üzerinden ilerleyeceğiz. Peki yol haritamızda neler var? Oldukça net. Önce teknolojinin iyi yüzüyle, yani hayatta kalmamıza nasıl yardım ettiğiyle başlayacağız. Sonra işin rengi biraz değişecek, krizlere ve kırılganlıklara dalacağız. Ardından teknolojinin savaşlardaki rolüne bakıp en sonunda da bu iki ucu keskin kılıç meselesini bir sonuca bağlayacağız. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Teknoloji ve hayatta kalma. Yani inovasyon, gıda güvenliği ve iklim değişikliği gibi devasal sorunlarla nasıl başa çıkıyor? Gelin yakından bakalım.
Şimdi ilk örneğimiz Çin'den geliyor. Düşünsenize 1,5 milyara yakın bir nüfusu beslemek zorundasınız. Çin bunu nasıl başarıyor? Bilim ve teknolojiyle. 2024'te bir rekora imza atarak tahıl üretimini tam 700 milyon tonun üzerine çıkardılar. Bakın bu inanılmaz bir rakam. Ve bu başarının arkasındaki itici güç ne dersiniz? %63'ten fazlası doğrudan teknolojik gelişmeler sayesinde olmuş.
Bu tarım meselesinde ilginç bir detay daha var. O da tarımsal dronların yayılma hızı. Hatta öyle ki bu teknoloji bir zamanlar traktörlerin yayılmasından bile daha hızlı bir şekilde dünyaya yayılıyor. Doğu Asya'dan başlıyor, Avrupa'ya, Amerika'ya kadar uzanıyor. Bu ne anlama geliyor? Tarım hem daha verimli hale geliyor, hem de hani o eski, yorucu imajından sıyrılıp yeni nesiller için çok daha çekici bir alana dönüşüyor. Teknolojinin iyi yüzüne bir başka örnek de iklim değişikliğine uyum sağlamak. Mesela Hollanda'da yapılan bir çalışma var, biliyorsunuz orası sularla sürekli bir mücadele içinde. İşte bu çalışma gösteriyor ki evlere yapılan akıllı modifikasyonlar, mesela su geçirmez bariyerler gibi şeyler, sel hasarını %30 ila 40 oranında azaltabiliyor. Yani teknoloji illa doğayla savaşmak demek değil, onunla uyum içinde yaşamanın da bir yolunu bize gösterebiliyor.
Evet, buraya kadar her şey harika görünüyor değil mi? Ama işte şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Krizler ve kırılganlıklar. Yani onca teknolojik ilerleme, çatışma ve eşitsizlik gibi sert gerçeklerle çarpışınca ne oluyor ona bakacağız.
İşte o iyimser tablonun tam karşısında duran bir gerçek. Filistin. Savaşın yaşandığı bir bölgede teknolojinin getirebileceği bütün o faydalar, bütün o verimlilik bir anda buharlaşıyor. Raporda geçen şu ifade çok çarpıcı. Tarım arazilerinin %95'inden fazlası kaybedildi. Bu teknolojik çözümlerin çatışma karşısında ne kadar çaresiz kalabildiğinin en net göstergesi.
Krizler sadece silahlarla da gelmiyor, bazen politik tercihlerle de geliyor. Mesela küresel açlık. Bakın Brezilya'nın bir modeli var. Küçük çiftçiden alım garantisi veriyor, gıdayı yasal bir hak olarak tanıyor ve bu sayede tam 40 milyon insanı açlık haritasından silmeyi başarmış. Yani ortada kanıtlanmış işe yarayan bir formül var. Peki neden bu model yaygınlaşmıyor? Çünkü G20 gibi büyük oyuncular bu tür sosyal çözümler yerine daha çok piyasa odaklı, büyük şirketleri destekleyen politikalara öncelik veriyor. Yani sorun teknoloji eksikliği değil, politik irade eksikliği.
İşte bu politik irade meselesinin bir başka örneği de dünyanın en zengin ülkesinden, Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor. SNAP adında bir gıda yardım programları var ve tam 42 milyon insan bu programa bağımlı. Ama bu programın üzerinde önümüzdeki 10 yıl için 187 milyar dolarlık bir kesinti tehdidi var. Yani görüyorsunuz, teknolojiyle dünyanın en zengin ülkesi bile olsanız, bir politik kararla milyonlarca insanın gıda güvencesi bir anda pamuk ipliğine bağlanabiliyor.
Ve geldik en kritik bölüme, teknoloji ve çatışma. Burada teknoloji artık bir çözüm aracı değil, doğrudan bir silah. Askeri yapay zekanın ve asimetrik savaşların nasıl yükseldiğine bakacağız şimdi.
Şu an dünya orduları arasında adeta bir yapay zeka yarışı var. İstihbarat analizinden lojistiğe, komuta kontrolden otonom sistemlere kadar her alana yapay zekayı entegre etmeye çalışıyorlar. Bu artık bir lüks değil, stratejik bir zorunluluk haline geldi. Ama iki büyük sorunları var. Birincisi, bu sistemleri kullanacak yetenekli personel bulmak çok zor. İkincisi ve belki de en korkutucusu, bu sistemlerin kontrolden çıkma, yani güvensiz hale gelme riski. Bu yeni savaş tarzının en somut örneği de Ukrayna'dan geliyor. Örümcek Ağı Operasyonu olarak adlandırılan bir taktikleri var. Nedir bu? Aslında asimetrik savaşın ta kendisi. Yani kendilerinden çok daha büyük bir güce karşı ucuz ama etkili teknolojileri, yani İHA'ları sahadaki insan istihbaratıyla birleştiriyorlar. Ve işin ilginç yanı, bu teknolojiyi geliştirenler sadece ordu değil, sivil inovasyon ve özel sektör. Bu da bize gösteriyor ki artık savaşın kuralları değişti. Küçük bir güç bile doğru teknoloji ve stratejiyle devasa bir orduya kafa tutabiliyor.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan nasıl bu sonuç çıkıyor? İşte raporun özeti. Teknoloji iki ucu keskin bir kılıç.
Yani bir tarafta teknolojinin vaatleri var, bize daha fazla gıda, iklim felaketlerine karşı daha fazla direnç, daha fazla verimlilik sunuyor. Ama diğer tarafta da yarattığı tehlikeler var. Asimetrik savaşları körüklüyor, ülkeler arası stratejik dengeleri alt üst ediyor ve sosyal kırılganlıkları daha da derinleştiriyor. Tam bir ikilem yani.
Ve KOSAM raporu bizi işte bu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Teknolojinin sunduğu bütün bu inanılmaz fırsatlar, yine biz insanların yarattığı krizlerin, savaşların, eşitsizliklerin üstesinden gelmeye yetecek mi? Bu soru aslında hepimizin geleceği hakkında düşünmemiz gereken bir soru. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Dünya Ne Konuşuyor raporu değerlendirmesinde görüşmek üzere.